Yo, rahatına bak. Balık sesi falan geliyordu. Millet herkese merhabalar. Normalde günaydın diyordum ama şimdi iyi akşamlar diyeceğim. Akşam avına çıktık. Yanımda Dinçer abi var, siz <laughs> pek tanımıyorsunuz.
Merhaba.
Videolarda pek yok ama biz sürekli ava gidip geliyoruz Dinçer abiyle. Bugün yine akşam avına geldik. Yine değil aslında. Videolarda bir ilk benim akşam avım olacak. Neredeyiz? Bu her zaman avlandığım ada vardı. Adanın arkasındayız. Tekneyle oraya çapa attık. Bakacağız, eğer burada çıkmazsa birkaç yer değiştireceğiz. Bu çevrede gezineceğiz. Ne atıyoruz? Onu da söyleyelim. Biraz karides, biraz parça sardalya var. O da şuradaydı herhalde. Aynen yan yanaymış.
Aynen.
Bakalım, umarım kısmetli bir av olur. Ee, bize rast gelsin diyelim.
İnşallah.
Size de iyi seyirler. Onlar Dinçer abi daha atar atmaz aldım dedi.
Küçük ama şans bakalım bakalım.
Daha olta ıslanmadan balık vurdu.
Evet. Yok değilmiş, kırmızı.
Ha şey. Gel bu tarafa al istersen. O ateş balığı. Ben de atayım hemen. Heyecanlandım şimdi Dinçer abinin hareketine. Haydi bakalım, biz de atışımızı yapalım. Ben genelde ilk atışta balık alıyorum Dinçer abi.
Ben de öyle yaptım.
Sen de öyle yaptın. Şimdi benim de ilk atışım ya. Ben de hemen ilk atışta.
Hadi bakalım. Ama değsin, değecek bir şeyler gelsin.
Güzel bir şey çıksın ha.
Aynen. Benimki gibi çıkmasın.
Bugün hafta içi salı akşamı. Biz geçen hafta da geldik böyle de maalesef yanlış konumda yanlış avcılık yaptığımız için pek bir balık yakalayamadık. Hevesimiz de kursağımızda kalınca <laughs> bu hafta bir daha geldik.
Bu sefer
Heh, vurdu vallahi abi.
abi biz buradan otuz kiloya aldık. Yakın aldık ya, üç kişi.
otuz mu?
otuz kiloya yakın aldık, evet.
Harbi mi?
Kesinlikle. Aha aldım.
Hadi abi.
Bu iyi.
Harbi mi?
Ha, yani iyi dediğim iyi. Fena değil.
Hadi bakalım.
iki yüz gram.
İyi diyor. iki yüz gram diyor.
Ya deminkine göre iyi. yüz elli yapalım.
Hadi bak. <laughs> Geldikçe elli gram diyor.
Geldik.
Güzel. Sargoz.
Yani aynen.
Umarım biraz daha büyüklerini yakalarız. Devam.
Evet.
Hadi bakalım. Işığımız biraz kısıtlı. Görsel olarak şey yaşanabilir. Bazen karanlık yaşanabilir. Ha. Benimki takıldı herhalde. Evet. Dinçer abi bir tane melanur aldı şimdi. Aha, ben de aldım. Ah be, aldım, kayaya girdi.
Bekle biraz.
Ucunda.
Kurtarıyor kendileri.
Açık.
Geçen sefere affettireceğiz.
Hı.
Uyuduk yattık. Öyle geçirdik. Hiç beklenmeyecek şey.
Geçen sefer küçük talihsizlikler yaşadık ondan. Şimdi bugün acısını çıkaracakmış, hadi bakalım.
Çıkartacağım. Ya çift geliyor veya büyük bir parça.
Ben de aldım. Hem çekim yapıyorum hem balık çekiyorum be. Geldi mi?
Çift dedim ya.
Ha, çiftmiş.
Ya, kırmızı geldi.
Ateş de güzelmiş ha boyu.
Boyu iyi evet.
Şu kırmızı olan ateş balığı.
Lütfen sokmayalım gece gece böyle
O kırmızının tek sıkıntısı şey ya abi.
dikenleri mi?
Dikeninden ziyade çok kalın bir derisi var. Pulunu şey yapamıyorsun. Çıkaramıyorsun. Pişirmesi biraz zahmetli. Yoksa ben daha önceden yedim ondan.
He aynen.
Çok lezzetli bir eti var. Dinçer abi bayağı güzel başladı. At bu tarafa.
Aç içini.
Şuraya atsan da alırım ben. Aha, aldım. Allah. Güzel gibi duruyor ama.
Hadi bakalım.
Bakalım. L R F ile attığım için bazen küçük balık da büyük gibi olabiliyor. Oo, sonunda iyi bastı. Bu ya melanura ya da karagöze benziyor. Evet, sargozmuş. Güzel bir sargoz. Devam. Tek vuruş mu yapıyor?
Tek vuruş yapıyor, şey yapmıyorlar. Ge ısrar yok böyle.
Hmm.
Bir iki tane aralıklı.
Bak şu an vuruyor. Almış. Boşluğunu almasam var ya. Üstünde olduğunu bile anladım. Herhalde almış, bana doğru yüzmüş. Boşluğu bir aldım. Üstünde balık var.
Ne oldu?
Ha, yüzerek geliyor. Herhalde küçük bir şey ya. Ha, Hanos'muş ya.
Hanos mu diyoruz?
Küçük Hanos ha. Bu senin sevdiğin elemandan.
Lapin diyoruz biz.
Lapin de olabilir. Bilmiyorum ben. Hanos diye biliyorum adını. Bu ama biraz küçük. Ben bunu atıyorum.
Güzel bir şey kandırdık gibi ama geldikçe de boyu küçülüyor. Az önce senin mevzuya geldi bu.
Aynen.
Çekerken iki yüz diye geldikçe yüz elliye düştü. yüz falan diye diye. Bakalım. Melanur.
Melanur aynen.
Burada çok ya. Karanlıkta çok belli oluyor mu bilmiyorum ama. Ben var ya bütün melanurlarımı buradan yakaladım ha. O videolarda seyrettim mi? Jikle falan.
Hı.
Bak ben tek iğneye düştüm, daha şey oldu biliyor musun?
Daha riskli.
Daha avcı oldu. Alta kurşun koydum en alta.
Hı.
Dipte iğne olmadığı zaman takılmıyor. Üste tek iğne. Bak kaç atıştır hiç takılmadı.
Gibi sanki.
Dinçer abi yine aldım dedi ama yolda hafifledi bu balıklar. Yüzdükçe zayıflıyor herhalde. Ne diyorsun?
E, balıkçı klasiğidir canım. üç kilodan başlar yarım kiloya kadar düşer yani biliyorum.
Bol olur ya. Balıkçı yalanı bol olmaz mı? Bir sıfır koy abi sen. Ne yakaladın?
Bir sıfır düşerek söyleyeyim ben. Yine kırmızı ya.
Kırmızı mı?
Yok.
Senin baş belan herhalde bu ha?
Olmaz ki. Ya, boyutları da çok güzel ha.
Bayağı bir olta feda ettik burada. Bayağı bir kayalık bir meradayız. Yer değiştirme kararı aldık. Yoksa avın sonuna doğru hiçbir takımımız kalmayacak. Hepsini <laughs> suda bırakacağız. Şöyle adanın arkasından dönelim abi.
O Pamuk Kent'in yakınındaki meraya gidelim.
Tamam.
Tam yerini bulursak alırız.
Yeni meraya geçiyoruz şimdi başka bir yere. Oraya geçtikten sonra avlanmaya başlayınca yine kaydı açacağım. Millet günaydın. Dün avı maalesef bitirdik. En son kaydı başka meraya giderken yapmıştık. Oradan sonra birkaç yeri gezdik fakat pek bir balık alamadık. Alamadığımız için de kaydı açamadım. Gece de çok soğuk olduğundan geri döndük. Ara- arabada gerçekleştirdik uykuyu. Çünkü donduk denebiliriz yani. Gece çok soğuk oldu. Sabah tekrar geldik şuraya. Şurası ada zaten. Her zaman avlandığım yer. Burası arka taraf. Burada biraz deneyeceğiz.
Bakalım. Dün çok bir şey alamadık. Umarım sabah almış oluruz. İyi seyirler diliyorum. Şöyle yedi gram bicikle başlayacağım. Bakalım sabah suyu, melanur falan ne denk gelirse artık. İlk atışımızı yapalım. Hadi bakalım. Bakalım ilk atış ilk balık olacak.
Direkt üstümüze geliyor ya.
Değil mi? Sağa sola da değil. Şu an bir tekne geliyor. Ama direkt bize doğru geliyor ama ha, yöneldi ya başka yöne doğru.
İşte yüksek dalga değil.
Bir şey olmaz ya. O tekne videosunda dengeyi soranlar olmuştu. Eğer kamerada belli oldu mu bilmiyorum da yaklaşık beş metre ilerimizden tekne geçti. Onun dalgası bizi bu kadar sallıyor. Yani teknenin dengesi bu kadar. Eğer kamerada belli oluyorsa oradan çıkarım yapabilirsiniz. Heh, çingene martılar gene geziyor. Çingene gibi değil mi abi?
Evet.
Full bağırıyor ya. Başka hiçbir şey yaradığı yok ha.
İşte yok büyük teknelere gidin, büyük teknelere.
Kimdir abi sence? Berfin mi Babamgil mi?
Baban gibi.
Babamgil mi diyorsun?
Ama şey işe
Hop. Berfin'miş. Alo. Ne yapıyorsun canım?
Güzel, bazen böyle denk geliyor ya.
Güzel. Çıkacak, verecek.
Tabaktan bir tık küçük ha. Dinçer abi ne diyorsun?
Evet, aynen. Tam tabaklık. Büyüğü de gelecek, söz, söz verdi.
Ya devam. Hadi bakayım. Hava güzel ama balık çok sık çıkmıyor, bakalım. Ya hadi bakayım.
Parıl parıl geliyor.
Yemliğe geçtik şimdi. Dinçer abi bayağıdır attığını alıyor, attığını alıyor. Hop bir tane daha attı. <laughs> Bir tane daha aldı.
Aynı aynı kalemden bir tane daha. Dur bakalım, geliyor.
Şu an gerçekten iki, ikinci atışım, ilk atışım da atar atmaz vurdu.
Altı.
Bir versene abi onu. Kameraya göstereceğim.
Ha.
Şeyi soracağım ya. Millet şeyi soracağım şimdi. Bu şu balığı Dinçer abi mesela lapin olarak öğrenmiş. Ben de Hanos diye biliyorum. Başka nerede başka bir şey diyorlar. Başka yörede başka bir isim veriyorlar. Bunun asıl adını bilen var mı? Veya bu farklılıklar niye var? Yani ben mesela niye bunu farklı biliyorum da Dinçer abi farklı biliyor? Bununla ilgili fikri olan biri bizle paylaşabilirse sevinirim ya. Veya asıl adını bilen birisi, bunun gerçekte adı ne? Onu bilen birisi bizle paylaşırsa mutlu oluruz ya.
Hepimiz mi yanılıyoruz yoksa?
Şunu attım abi.
Tamam.
Vallahi bir takoz uçma mevzusu yaşadık. Şimdi
Kayadaydı olta.
bakalım ne geliyor.
Evet, Karagöz.
Ters mi geliyor acaba?
Karagöz geliyor.
Kara, aa, güzel de boya.
Karı da konacak zamanı buldu.
<laughs> Güzel boy, güzel.
Gayet güzel bugün. En güzel.
Takoz uçurdu ya. Yine geliyor dedi. Yine fena değil dedi. Hadi bakayım. Bugün yaptın ha şovunu. Dinçer abi ne diyorsun?
Valla biz her zaman böyle.
İkili mi yoksa?
Yok tek.
Yine karagöz. Güzel.
Güzel aynen. İyi boy.
Yenir.
Yiyecek boy. Atılacak boy değil.
Şurada da adanın arkasında sahil güvenlik var. Büyük, bayağı büyük bir bot. Umarım bize de gelirler de şu botu yakından görürüz ya. Rutin kontrol yapıyorlar muhtemelen. Umarım bize de orada gelir. Gelmeyecek gibi duruyor ama
Öbür tarafında ya, oradaki teknelere gider.
umarım gelir. Önüne denk gelenleri durduruyor. Bakalım evrağımız tam, her şeyimiz tam, eksiksiziz. Şunu görmek istiyorum yakından <laughs> sadece. Millet görünüyor mu bilmiyorum ama şu an sahil güvenliğin botu
Şov yapıyor.
fena bir hızla ilerliyor. Uf, çok güzel ya.
Millet şu an her yerde oynak var suyun üstünde. Sağımızda, solumuzda, arkamızda, her yerde. Ben de buraya tekli bir iğne su üstü attım. Buraya bir tane Kıbrıs takımı attık. O akıntıyla birlikte gidiyor. Dinçer abi dip atmaya devam. Dipte yemle deniyor.
Aynen.
Ben ara ara jigle deniyorum. Ama herhangi bir vuruş alamıyoruz. Bütün tuşlara basıp balığı yakalamaya çalışıyoruz. Bakalım yakalarsak sonuçta,
Bir saat önce iyi gidiyordu.
değil mi? Bir saat önce daha güzeldi. Şu an balık kesti ama her yerde melanur oynağı var. Ama yakalayamıyoruz. Vurmuyor ne hikmet soltaya. Bakalım. Umarım alırız.
Yukarıda üstümü giymem lazım.
Millet, videoyu artık burada sonlandırıyorum. Artık dönüş yoluna geçeceğiz. Bizim için keyifli bir av oldu. Balık konusunda çok bir verim alamadık. Parça parça zaman zaman oldu. Sabah saatlerinde zaten çok bir balık alamadık. Oynak çok ama maalesef vuruş alamadık. Dipten bir iki karagöz, bir iki lapin. Lapin de değil mi abi? O gösterdiğim balık işte lapin.
Lapin aynen.
Hanos, artık kim ne diyorsa ondan çok bayağı çıktı. Kapanışta drone'la buraları size göstereceğim. Ee, izleyip keyif alırsınız umarım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.